Ne olur sultanı buldum deme.
Ablam mı yoksa?
Buldum mu?
Çok şükür sultanı buldu. Abla! Oh be, çok şükür.
Babayı kaldırma. Aa. Gel, gel, gel. Nerede? Ay, çok iyi. Nerede? Yakın mı? Ya. Oh, ay. Ay. Biraz tansiyon problemi var.
Ya söylesin, ne anlatacaktı?
Evet, Menderes'le beraber gelecek.
Yarım kaldı anlat.
Ee, erkek kardeşinle beraber gelecek. Annenin bir evliliği var. Bu arada eşine de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hani biz büyük bir aileyiz. Ekrana çıkmak, televizyona çıkmak e, bizim için çok zor işler.
Evet.
Her türlü riske göze alarak e, onu buraya getirdi. E, biraz sonra da onların buluşmasına da vesile olacak esas kişi. E, önce Menderes geliyor, kardeşin. Üvey kardeşin, annenin ikinci eşinden burada.
Seni beklerdim canım. Bir kere Esrar orada razı olsun seni bu buraya getirdi canım.
Tamam.
Oğlum.
Gel kardeşim.
Benim canım. Canım oğlum.
Ay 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 çekme. Tamam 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 tamam. Alın görüntüyü. Al görüntüyü. Al görüntüyü. yedi yıl boyunca aradığı bir yalan var.
Evet.
Asıl olay bu.
Evet.
Bir yalanın peşinde koşuyor ve hiçbir şeye kavuşamıyor. Ekran başında ha? Diğer kardeşi kim? Çakır'cığım gel direkt yanına, kalkma kalkmayın ne olur. Evet.
Hepinize sahip ben çıkacağım.
Hadi oturun.
Olsun, şimdi D N A testinde belli olacak. Daha yani kesin belli sonuç yok.
Bugüne kadar bir anneci, babacı ve ailesi varken kendini hep eee, tek başına bir evlat sanarken aslında ne kadar büyük bir ailesi varmış.
Evet. Ya.